Barbie Elbise Yapımı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün bu elbiseyi yapacağız birlikte. Yapımına başlamadan önce kanalıma abone olup videoyu beğenip yorum yaparsanız çok sevinirim. Emoji bile olsa. İpi sıkıştırarak başlıyoruz. İpi sıkıştırdım. Zincir çekip şimdi bebeğin üstünde ölçeceğiz. Üst kısmına gelecek şekilde zincir çekmeniz yeterli olacak. bir, iki. İkinci zincire batarak sık iğne yapıyorum. Sıradaki zincire sık iğne. Sırayla zincirlere batarak sık iğne yaparak devam ediyoruz. Instagram sayfam Barbie Cenneti YouTube. Facebook sayfam Barbie Cenneti YouTube. Sosyal medyadan da beni takip edebilirsiniz. Ördüğünüz elbiseleri resim olarak bana atarsanız ben de paylaşırım ve sevinirim. Zincir sonuna kadar sık iğne yaparak devam ediyoruz. İkinci sıra zincir çekmeden döndüm. İlk boşluğa, ilk ilmeğin içine sık iğne yapıyorum. Sık iğne, ilk boşluğa sık iğne yaptım. Arka ilmekleri örerek devam ediyoruz. Arka lobdan arka ilmekleri örerek devam ediyoruz. Bu şekilde arka ilmekleri örüyoruz. Sıra sonuna kadar bu şekilde arka ilmekleri örerek ikinci sırayı tamamlıyoruz. Üçüncü sıra zincir çekmeden döndüm. İlk boşluğun içine sık iğne. Yine arka ilmekleri örerek arka lobdan arka ilmekleri örerek devam ediyoruz. Bir önceki sırada yaptığımız işlemin aynısı. Sıra sonuna kadar aynı şekilde devam ediyoruz. Sırt kısmına kadar, sırt bölümüne kadar bu şekilde örerek devam ediyoruz. Sırtı kapanacak şekilde olana kadar devam ediyoruz bu şekilde. Tamamladım. Arka kısmında arkayı da kapatacak şekilde bu şekilde devam ediyoruz örmeye. Son sırada son sırada arka ilmeği değil, başlarken ilk sırada ördüğümüz gibi sadece sık iğne yapıyoruz.
Son sıra sık iğne olarak devam ediyoruz. Ördüğünüz elbiseleri bana e, Instagram'dan gönderebilirsiniz. Barbie Cenneti YouTube, Facebook Barbie Cenneti YouTube. Sıra sonuna yaklaştım ve tamamladık. İki ucunu birleştiriyorum İlmek kaydırmayla. bir, iki, üç, dört, beş. beş zincir. Bulunduğum zincirin dibine ikili trabzan yaptım. Bir ilmek atlayıp ikinci ilmeğe trabzan, ikili trabzan, iki zincir. Yine aynı zincirin e, trabzanın dibine batarak yine trabzan yaptım. Bir ilmek atlayıp ikinci ilmeğe ikili trabzan, iki zincir. Yine bulunduğum ilmeğin dibine trabzan, ikili trabzan. Bir ilmek atlayıp ikinci ilmeğe trabzan, iki zincir. Bulunduğum ilmeğin dibine batarak ikili trabzan. Sırayı bu şekilde tamamlıyoruz. Bir ilmek atlayıp ikinci ilmeğe trabzan, iki zincir, yine aynı ilmeğin dibine trabzan. Sırayı bu şekilde tamamlayarak devam ediyoruz. Şu ana kadar beğen tuşuna basmadıysanız beğenirseniz sevinirim. Nokta, emoji, virgül, yorum yaparsanız çok sevinirim. Sırayı bu şekilde tamamlıyoruz. Sırayı tamamladım. Boşluğun içine batıp ilmek kaydırma. bir, iki, üç, üç zincir. Bulunduğum ilmeğin boşluğun içine ikili trabzan, iki, üç zincirle beraber üç, iki zincir. Aynı boşluğun içine bir, iki ve üç. üç trabzan, iki zincir, üç trabzan yapmış olduk. Yandaki boşluğun içine trabzan yapıyoruz. Zincir çekmeden. Yandaki boşluğun içine bir, iki, üç iki, iki zincir. Yine aynı boşluğun içine bir, iki, üç, yandaki boşluğun içine, sıradaki boşluğun içine bir trabzan, yandaki boşluğun içine bir, iki, üç, iki zincir, bir, iki zincir, bir, iki ve üç. Yandaki boşluğun içine trabzan. Bu sırayı bu şekilde tamamlıyoruz. üç trabzan, iki zincir, üç trabzan, bir trabzan, üç trabzan, iki zincir, üç trabzan, yine ortaya bir trabzan. Sırayı bu şekilde tamamlıyoruz. Sırayı tamamladım. İlmek kaydırma yaparak sırayı kapatıyorum. İlmek kaydırma yaparak boşluğun, zincirin olduğu yere geldim. bir, iki, üç. üç zincir. Aynı bulunduğum boşluğun içine ikili trabzan. bir, iki, üç, iki zincir. Yine içine üç trabzan yapıyoruz. bir, iki ve üç. üç trabzan, iki zincir, üç trabzan. Bir trabzan yapmıştık az önceki sırada. Şimdi o trabzanı alttan öreceğiz. Alttan aldım, batırdım ve ikili trabzan. Buradaki boşluğun içine yine üç trabzan, iki zincir, üç trabzan. üç trabzan yaptık, iki zincir ve üç trabzan. Yandaki tek trabzanı yine alttan alıp örüyoruz. Alttan batırdım. İkili trabzan yapıyoruz. Yandaki boşluğun zincirin içine üç trabzan, iki zincir, üç trabzan. bir, iki, üç, iki zincir, üç trabzan.
iki ve üç. üç trabzan, iki zincir, üç trabzan. Ortadaki trabzanları alttan alarak ördük. İkili trabzan yaptık. Bu şekilde devam ediyoruz. Bu şekilde devam ediyoruz. İstediğiniz uzunluğa gelene kadar aynı işlemi tekrarlıyoruz. Boyutunu siz belirleyebilirsiniz. Arkalarını bu şekilde çıt çıt dikebilirsiniz. Ya da böyle kanca dikebilirsiniz. Ya da cırt cırt da dikebilirsiniz. Bu şekilde dikebilirsiniz. Ben çıt çıt diktim. Elbisemiz tamamlandı. Arkası da bu şekilde. Güzel bir model oldu. Beğeneceğinizi umuyorum. Güzel. Uzunluğunu da siz belirleyebilirsiniz. İstediğiniz uzunlukta yapabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın.